Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İmtihanul Eskiya dersine devam. Değerli kardeşlerim, eliflam, el, isme hastır dedik. Dün bir elle söyledik. Pek tutturamadı. Bir imam bir gibi dedi ki bu illet muttarid değildir. Yerinde değil. Bugün de vakil, ikinci kil Mevlana Cami'dir. Molla Cami bu illeti kendi kitabında almıştır. Niçin eliflam isme has? Şöyle der Molla Cami. İnneha eliflam li ta'yinil ma'nel mutabıkiyyil mustakil. Mana mutabıki dediği anda fiilde mana tadammuni var. Mana müstakil dediği anda harfte mana müstakil diye bir şey yok ki. Harf bizim Müslümanlara benzer. Hep batıya muhtaç. Yani elif lam kim üzerine dahil oldu ya bu anda bu arkadaş medhulu aleyh hem müstakildir hem mutabıkidir. Tadammuni değildir. Kamil şamil bir kelimedir diyor. Onun için errecül oldu. Ve huve la yucedu illa fil isim. Hem mutabıki hem müstakil bu ancak bu tarif kime layık biliyorsun? İsme layıktır. Evet. Molla Cami bunu söylediği anda bir gibi dedim ya, İmtihanul Eskiyası nahvde doktora mesabesinde üste bakar ve rüdde. Ben kabul etmiyorum dedi. Bi ennehu kad yekunu li ta'yinil ma'nel medlulil iltizami. Mutabıkı değil. Bazen eliflam iltizami medlul içinde işaret için gelir. Eliflam lemh içinde gelir. Ama ben cevap verebilirim. Genelde Molla Cami'nin dediği doğru. El hükmü lil agleb.
Medluli iltizami de var, doğru. Elif lam oraya işaret eder. İltizami ne? Haricidir, lazım melzumdur ha. Lazımdır. Nahvu indi. Yanımda ne var? El esedur rami. Rami. Esed-i rami ne demek? Karami karinedir ha. Demek raculu şuca. Esed-i rami'nin lazımı ne? Şecaattır. İndi şuca'un demektir. Lazım mana bu değil midir? Esed elif lam. Dedi ve kad yekunu, bu elif lam var ya, li tadammuni. Baba iltizami değil ha, medluli tadammuni. Kema fi sıfat. İsmi faali düşünün. Eddaribu. Elif lam var. Fe inneha sıfat tedullu bir alel hadesi. Sıfatta neler var? Eddarıpta hades var. Darp. Hades orada darp. Ve nisbe. Darp bir yere nispet edilir. Kim yaptı bu darp? Zat. Darpta zat da anlaşılır, öyle değil. Darp zatun sebete lehu ed-darbu. Şimdi üç tane şey var sıfatta. Bakın üç tane. Dibi ve la hazza lil evveleyni fi tarif. Hadesi nispeti at. Bizim tarifle bir alakası yok ki. Nispet ile hades tarif istemez ki. Ne kaldı? Heh, zat kaldı. E zaten üçlerin arasında bir tane eliflam buna giderse tadamuni olmaz mı? Dedi ve hâzâ merdudun, kabul edilmez. Bi enne dilaletel esedi ale şüccâi birinci misalda innema tekunu iltizamiyeten indi el esedur rami var ya, lev uride bihil mevdu'u lehu. Önce mevdu'u lehu'yu araman lazım. Yani keennehu mana hakiki şarttır ha.
Demek lazimilik mana hakikiye gider. وَقَدْ صَرَّحُوا بِأَنَّ الدِّلَالَ عَلَى مَعْنَى الْمَجَازِ مُطَابِقِيَّةٌ. Mana mecazi de var. Yani illa lazimi deme ihtiyacı yok. Ve in kâne fîhî şübhe de olsa bunu da ifade etmişler. Bu kimin sözü değerli kardeşim? İmam Birgivi. İmam Birgivi bir taraftan Molla Cami reddetti ama ben Molla Cami savunurum. Çünkü aynı Molla Cami'nin illetlerini kendi felsefetün nahve yerleştirdim. Niçin savunurum? Ağlebiyen öyledir. Öyle değil. O iltizami, tadamuni fertlerde kalır. Bizim bir fert kalkıp da genel kaideyi bozmaz. Ma min amin illa ve kad hussa minhu'l ba'd. Her kaidenin bir istisnası var. Sen bu istisnayı getirip de Molla Cami'nin kaidesini bozman, ama bu bunu bozarken Molla Cami ne demek istiyor bizim Birgivi? İstikraa çeviriyor. İstikraa. E Bediüzzaman Molla Cami işaret ediyor, istikra var. Dedi biz istikra ettik ki eliflam daimen isim üzerine dahil olur. Sözleriniz, ihtilafınız lafzidir ve bir manaya döner. İhtilaf lafzi. Şimdi dikkat edin. Ve kavluhu ve la hazza dedi. Ve la hazza ilahta ve la hazza lil evveleyni fi tarif dedi ya. İn arade min haysu zatuhuma mustakilleyn feleysa bimedlul sife. Feleysa hades ile nispettir ha. Feleysa hades ile nispet min haysu zat sıfatın medlulü değiller. Min haysu zat irade edersen bu ikiler hades ile zat medluli sıfat değiller. Ve in arade min haysuhuma kaydu zat. Hades de zatın kaydı, nispet de zatın kaydı. Feademul hazzi memnu'un. La hazzayı kaldır. Bak, la hazza lil evveleyni fi tarifi kaldır. Leha lehu haz. Lehuma haz. Çıkar. Laftan anlıyor musunuz?
Biraz ince bakıyor ha. Fe inne ta'rife fil hasen, el hasen var ya, elif lam hasen üzerine dahil oldu. Leyse lizzatil mücerrede. O kilenin söylediği gibi zat-ı mücerrede değil. Bel lizatil mensubi ileyhil husnu. Bak hem nispet var hem hüsn hadesi var. Üçü de beraber oldu. Mesela anladınız mı? Ben bilmiyorum. Biraz derin baktı. Düşünmenizi isterim. Son cümleye bakın. Naam. Cevabun an sualin zihni. Sahibi zihni ne? Burada devr var, devr. Yeridu aleyhi i'tirada. Bu kile üzerinde mislu ma merre fiilde geçtiği gibi. Min enne iştiratıl mutabaka innema urife minel ihtisas. Bak mutabaka ne? Bu ihtisastan anlaşılır. İhtisası eliflamdan. İhtisas da mutabakadan anlaşılır. Mutabakat da ihtisastan. Bu hangisidir? Fekeyfe yu'raful ihtisasu bihi ev minhu diyelim. Devrin ta kendisi muhaldır. Bu da Birgivi'nin son mermisidir. Ona da cevap verebiliriz. Ne diyeceğim? Şimdi ihtisas mutabaka ile bilinir. Mutabakat ihtisasla bilinmemiştir. İstikra'ın Arap'ın istimalına bağlıdır. Bilmiyorum ne kadar anladınız. Devr metfu'dur. Yani bizim Birgivi burada devri getirdir. Getirir itiraz olarak. Fiilde de yaptı ha. Kad kavramı var ya, orada da aynısını yaptı. Hatırlarsanız. Kad fiile hastır. Devr olur. İstikra olursa devr metfu'tur. Burada da devr metfu'tur. Hasıl-ı kelam, ifade-i meram benim tespitim. Molla Cami'nin ta'lili eliflam isme hastır. Genelde doğrudur. Birgivi'ye katılmıyorum. Ma'al ihtiram-ı şedid ve ma'al terahhumi aleyh ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.